Hı hı. E, gerek e, yüksek hem, hemşirelik mezunları, gerek tıp fakültesi mezunları, gerek astsubay olması gereken meslek yüksekokulu mezunları hiçbirisi rütbeli mezun olmayacak bu sene. Bunlar rütbe takmayacaklar, subay veya astsubay nasip edilmeyecekler. E, sivil birer e, hekim veya hemşire, yüksek hemşirelik yüksekokulu mezunu olarak devam edecekler. Yani burada şunu anlamamız lazım. Bir kişi tıp fakültesini bitirdiği zaman hekimlik diploması ayrı bir şeydir. Subay nasip edilmesi ayrı bir şeydir. Yani hekim olan kişi subay nasip edilir veya edilmez. Yedek subay olur olmaz. O ayrı bir şey. Ama hekimlik hekimliktir. Dolayısıyla hekimlik veya hemşirelik veya sağlık teknikerliği görevlerini arkadaşlarımız bilhakkın devam edecekler. Bunlar yalnız hekimler Sağlık Bakanlığı'nın mecbur hizmet atamalarına tabi olacaklar. Ee, diğer e, sağlık mensubu arkadaşlarımız da kendi Sağlık Bakanlığı, Bakanlığı'nın kuralları çerçevesinde atamaya tabi tutulacaklar.
Askerlik, zorunlu askerlik yapacaklar mı bu e, sene mezun olanlar, okulu bitirenler?
Şimdi bunlar içerisinde tabii e, bayanları hariç tutalım. E, erkek e, mezunlarımız e, bin yüz on bir sayılı Askerlik Kanunu'nun onuncu maddesi gereği e, üçte bir oranında yararlanacaklar. Yani diyelim ki üç yıl öğrencilik yapmış olan kişi bir yıllık askerliğin bir yılını yapmış sayılacak gibi düşünelim. Bu Milli Savunma Bakanlığı'nın yürüttüğü prosedür çerçevesinde gerçekleşecek. Zannediyorum yani son sınıf, beşinci sınıf, dördüncü sınıfta olan öğrenciler askerlikten muaf sayılacak ama onun hesaplamasını Milli Savunma Bakanlığı, Asker Alma Daire Başkanlığı yapacak. Ama böyle bir olayın da var olduğunu hatırlattınız. Teşekkür ederim.
Ee, şimdi bir de şu askeri hastanelerin özellikle kapatılmasından sonra ve askeri hekimliğin de bu çerçevede kaldırılmasından sonra çok tartışılan da bir konu var. Ee, örneğin operasyon bölgelerinde, sıcak çatışma bölgelerinde görev yapan askeri hekimler var. Normal hekimler burada nasıl görev yapar? Bu e, operasyonun kendisi için de bir tehlike yaratır mı şeklinde eleştiriler var. Bunlara ne diyorsunuz? Bu sene mezun olanların bu şekilde görevlendirilmesi söz konusu olabilir mi? Gerçi uzmanlıkları da henüz yok ama.
Şimdi şunu arz edeyim. Askeri hastanelere bir bütün olarak baktığımız zaman maalesef eski şaşalı günlerinde değiller. Yani değilleriydi. Askeri hastanelerin kapasiteleri, e, sağlık hizmeti verme kapasiteleri yüzde onlar civarındaydı. Dolayısıyla e, hem hekimlik e, tatmini bakımından mümkün ol, olan bir durum değildi. Devamı mümkün olan bir durum değildi. Hem de hastalar bakımından devamı mümkün olan bir durum değildi. Yani diyelim ki ücra bir yerdeki askeri hastanedeki bir genel cerrah sadece e, guatr, e, hemoroid ameliyatı ve fıtık yaparak belki mesleğini icra ediyor. Komplike ameliyatları hiç görmüyor, hiç yaşamıyor. Sonra farklı bir hastanede, farklı hastalarla karşıya karşıya, karşı karşıya geldiğinde de ciddi problemler olabiliyordu. Bu bir basit misal. Ama e, bu zaten o uzman hekimler operasyon bölgelerine gitmiyorlar. Hastanelerde görev yapıyorlar. Hı hı hı. Operasyon bölgelerine gidenler genelde pratisyen hekim arkadaşlarımız. Zaten pratisyen hekim havuzunda da e, Sağlık Bakanlığı'nın olsun, Milli Savunma Bakanlığı'nın olsun yeterince hekim var zaten. Yani operasyon bölgelerinde herhangi bir şu anda aksaklığın, eksikliğin olacağını asla düşünmüyorum.
Bir askerliğin dilini, lisanını, oradaki araç gereci vesaire GATA mezunuyla atıyorum Hacettepe mezunu aynı şekilde biliyor mu peki?
Şimdi bakınız, e, Gülhane Askeri Tıp Fakültesindeki öğrenciler e, tıp fakültesi öğrencileriydi. Yani bunlar yazın kamplara gittiğinde askerliği, yani operasyona gidecek şekilde öğrenen insanlar değiller ki. Dolayısıyla öğrencinin görevi de zaten o değil. Yani öğrenci tıp fakültesinde iyi bir hekim olarak yetişebilmek için çalışıyordu.
Hekim hekimdir.
Yani mezun olduktan sonra, biraz önce de söyledim, yani hekim hekim, biraz önce de onu vurgulamak için söylemiştim. Mezun olduktan sonra kişiler belli kısa kurslardan veya kısa bir adaptasyon ve stajdan sonra da bu işleri çok rahatlıkla yapabilirler. Bunun için zaten eskiden askeri öğrenci olarak diğer fakültelerde okuyan Fakülte Yüksekokullar Komutanlığı bünyesine alınan yurt göreviyle birlikte işte farklı fakültelerde mühendislik, tıp, ne bileyim eczacılık, diş hekimliği, onlar akşamleyin gelip kaldıkları askeri öğrenci yurtları vardı. Fakülte Yüksekokullar Komutanlığı. O manada o öğrenciler mesela bitirdiklerinde ne yapıyorlardı? Bir staja alınıyorlardı. O stajdan sonra kıtalara gönderiliyordu. Yine aynı şekilde e, tıp fakültesini bitiren, diş hekimliğini bitiren, ne bileyim e, diğer sağlık mesleklerini bitiren kişiler askeri e, bir staj içerisinden e, geçirilerek bunlar rahatlıkla kıtalarda görevlendirilebilirler. Bunun için belki e, bir yirmi yıl önce, on beş yıl önce hekim kaynağımız yeterli değildi ama şu anda e, oldukça e, yoğun hekim mezun veriliyor. Bunlar içerisinde Sa- e, Sağlık Bakanlığı'nın mecbur hizmete gönderecekleri de var ama aynı zamanda Savunma Bakanlığı'nın belki isteyip alacağı e, bir miktar olacak. Yedek subaylar olacak, sözleşmeli subaylar olabilir veya fakülte yüksekokullar mantığı çerçevesinde anlaşmayla birlikte burs verilerek Milli Savunma Bakanlığı adına okutulacak öğrenciler olabilecek.
Yani on iki Eylül öncesinde hangi kaynaklardan hekimler, askeri hekimler sağlanıyor idiyse bundan sonra da onlar rahatlıkla sağlanabilir.
Şu anda e, sağlık e, personeli ihtiyacı noktasında Genelkurmay'la e, yani bir yazışma olduğunu biliyorum aranızda. Sonuç geldi mi, yani ne kadar bir ihtiyacımız var şeklinde bilgi geldi mi?
Şimdi şöyle arz edeyim. Ee, özellikle e, Milli Savunma Bakanlığı'nın bünyesine alınan e, ve Genelkurmay'ın da tabii ki e, e, kontrol ettiği bir, mutlaka bir askeri hekimlerin ihtiyaç portföyünü bilmemiz lazım. Hı. Sağlık eğitimi bakımından. Hı. Uçuş hekimine mi ihtiyaç var? K B R N dediğimiz e, uzmanlara mı ihtiyaç var? Ne kadar ihtiyaç var? Dalgıç muayenesi veya paraşütle atlar atlayamaz, komando olur olamaz gibi Hı. askeri ihtiyaçlar için lazım olan hekim ne kadar? Veya bunların hekim mi yoksa hekimlikten sonra bir sertifikasyon programına mı ihtiyaçları var? Uzmanlık eğitimine, eğitimine mi ihtiyaçları var? Bunları Savunma Bakanlığı'ndan biz yazılı olarak istedik ki birlikte oturalım, konuşalım, bir program yapalım. Sağlık eğitimini madem biz planlayacağız, bize ne görev düşüyor? Benzer şekilde malumlarınız Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Dolayısıyla İçişleri Bakanlığımızın da bu askeri ihtiyaçları olabilir. Onlara da aynı şekilde bir yazı yazdık ve onlardan da e, oturup e, ihtiyaç belirlemelerini istiyoruz ki veya birlikte de yapabiliriz. Bize ne görev düşüyor? Biz bunu bir hakkın yerine getirelim. Bu, buna kapasitemiz var, buna yetkinliğimiz de var. Bunu rahatlıkla yapabiliriz.
E, akademisyenlerin durumu yine aynı tıp fakültelerinde eğitim vermeye devam edecekler mi, yoksa başka yerlere de görevlendirilebilirler mi?
Onu da kısaca arz edeyim. Fakültemiz malumunuz bir İstanbul'da Sağlık Bilimleri Tıp Fakültemiz var. Bu Haydarpaşa'daki e, hastanede, e, GATA Haydarpaşa'dan bize afili olarak kalan Sultan Abdülhamit Hastanesi'ndeki öğretim üyelerini büyük kısmını orada görevlendirdik. Onlar İstanbul'da. Ankara, onlar mesela eskiden hiç derslere giremiyorlardı. Tıp Fakültesinin lisans eğitimi dediğimiz derslere, onlar derslere de girecekler şimdi. Hı hı. Gülhane'dekileri de yine Gülhane Hastanemizle biz afiliye hastanemiz olarak Gülhane Hastanemizle görevlendirdik. Hı hı. Gülhane Tıp Fakültemizin e, kadrolarında zaten görevliler. İhtiyaç halinde bazı branşlarda eksiklikler olabilir. Onları başka hastanelerden temin etme, etmek durumundayız. Bazı hastanelerin de ihtiyaçlarını belki Gülhane'den temin etmek durumunda olacağız. Dolayısıyla Gülhane Tıp Fakültesi hocaları Gülhane Hastanesi'nde eskiden olduğu gibi büyük oranda hizmet vermeye devam edecekler. Derslere girecekler, öğrencilerini yetiştirecekler. Hem Haydarpaşa'dakiler uzmanlık eğitimine oradakiler devam edecek, hem de Gülhane'dekiler, asistanlar uzmanlık eğitimlerine devam edecekler. Eğitimde, sağlık eğitiminde en ufak bir aksama olmayacak.
E, tabii onlar da e, rütbeleri olmadan sadece hekim olarak bunu da hatırlatmak gerekir belki.
Elbette, elbette. Yani rütbeyi aslında hakimde ve hekimde, hakimde ve hekimde rütbenin çok önemi yok. Mesela bir e, profesör asteğmen, pratisyen albay. Hangisini tercih etmelisiniz tedavi için? Yani burada hekimlik rütbesi önemli. Omuzdaki rütbeden ziyade hekimlik rütbesi önemli. Bunun için zaten oradaki hekim arkadaşlarımızın da büyük çoğunluğu gönüllü olarak zaten askerlikten bir noktada ayrılarak ama askerlikteki özlük haklarının baki kalması şartıyla askerlikte alacakları hakları, mali hakları, özlük hakları saklı kalarak bunun içine pasaportu, silah taşıma ruhsatı vesaire onlar baki kalarak sivil hekim oldular. Ama profesörlük, profesörlük, doçentlik, doçentlik, yardımcı doçentlik, yardımcı doçentlik. Bunun sivili, askeri yok. Hepsi aynı.
E, öğrencilerin yani şu anda e, devam edecek öğrenciler de zaten aynı yerlerinde, yani onların da e, üniversitenin İstanbul'da olması Ankara'da okuyan öğrenciyi etkilemeyecek bu durumda.
Şimdi şöyle, hayır hayır. Şimdi Ankara'daki öğrencilerimiz zaten Gülhane'den devraldığımız öğrencilerin hepsi Ankara'da. Uzmanlık öğrencilerinin, asistanlar hariç. Asistanların bir kısmı Haydarpaşa'da. Onlar orada devam edecek. Diğer öğrenciler, yani lisans ve ön lisans dediğimiz meslek yüksekokulu, hemşirelik yüksekokulu ve tıp fakültesindeki öğrenciler Ankara'da okumaya, aynı sıralarında okumaya devam edecekler. Hı hı. Ama isterler o yurtlarda kalırlar, isterlerse kalmazlar. Yani kendi isteklerine bağlı olarak Gülhane'nin yurtlarında da kalabilecekler. Biz bunun için kendilerine birer elektronik mektupla haber yolluyoruz şimdi. Diyoruz ki yurtlardan yararlanmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? İsteyenleri orada istihdam edeceğiz, orada barındıracağız. Kredi Yurtlar Kurumu'yla da Genel Müdürümüzü sağ olsunlar. Onunla da Sayın Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Bir protokol yapıyoruz şimdi. Biz o yurtların işletmesini de profesyonel tarzda Kredi Yurtlar Kurumu'na devrederek, onlarla bir işbirliği yaparak modern şartlarda kendilerine yurt hizmeti vereceğiz. Burada yalnız e, ekstra bir şey var. Hı hı.
E, belki onu da sorardınız bilmiyorum. Belki ben aceleci, aceleci davrandım. Yabancı misafir askeri personel var. Yabancı öğrencilerimiz. Yabancı demeyelim de dost ve kardeş ülkelerden bizde eğitime gelen e, tıp ve e, diğer branşlarda öğrenciler var. Hı hı. Bu öğrenciler de aynen devam edecekler. Bu öğrencilerin masraflarını devlet karşılıyordu. İşte harçlık veriliyordu kendilerine falan, öğrenci harçlığı falan. Bunlar devam edecek. Bunlara Milli Savunma Bakanlığımız üstlenmeye devam edecek ama biz de okuyup biz de kalacaklar.
Diğer askeri okullardaki öğrencilerle ilgili e, hatta o okullar da kapatıldı, öğrenciler de başka e, liselere yönlendirildi, süreçte devam ediyor. E, bir örgütle bağlantıları noktasında hep şüpheler vardı.
Evet.
Bu yüzden ya okulların kapatılması da örgüt buradan eleman yetiştirmesin diye de düşünülen bir şeydi.
Evet.
GATA ile ilgili böyle bir şüphe var mı? E, hepsinin sivil olması, e, Sağlık Bakanlığı alınırken mesela bu seneki mezunlar ayrı bir e, denetimden geçirilirler mi? Ne dersiniz?
Ya tabii ki bu e, her yerde var da Gülhane'de yok mu sorusu aklınıza gelir. Benim geliyor, sizin de gelir. E, fakat bu tip güvenlik meselelerini e, irdelemek, araştırmak elbette ki bizim de görevimiz ama güvenlik e, kurumlarımızın öncelikli görevleri muhtemeldir ki bununla ilgili e, bu söylediğiniz konularla ilgili çalışmalar da var ve devam ediyor. E, hukuken gereği neyse o dönem içerisinde yapılır ama şu anda bize verilen kanun hükmündeki kararname ile verilen görev bu öğrencileri alıp bu yılki eğitime onları hazırlamak.
E,
Diğer konuları ilgili kurumlarımız değerlendirirler. Bize de düşen görevi biz yaparız.
E, Son soru aslında kısa da bir e, cevap rica edeceğim lütfen. GATA ile ilgili hep konuşulan da bir konu vardı. Kimi uzmanlık alanları, örneğin işte rehabilitasyon, fizik tedavi ve rehabilitasyonda ya da yanık ünitesinde uzman bir hastane olduğu söylenirdi.
Tabii.
Ve bu uzmanlık şimdi ne olacak diye de soru işaretleri var.
Bu uzmanlık daha iyiye, daha ileriye götürülecek. Yani bir adım geri, geriye gitmek yok. Ee, Bilkent Fizik Tedavi Rehabilitasyon Hastanesi malumunuz Türkiye'nin bir numaralı hastanesidir, referans hastanesidir. Ve biz bunu ayrı bir eğitim hastanesi haline getirdi Sağlık Bakanlığımız. Hı hı. Biz öğretim üyelerimizi ayırarak oraya e, verdik. on bir öğretim üyemiz var şu anda orada ve gerekiyorsa daha da kadro vererek çok daha güçlü hale getirip belki de bunu fiziken de büyüterek e, çok daha ileriye götüreceğiz. Yanık merkezi de aynı şekilde. Hava uzay hekimliği mesela aynı şekilde. K B R N dediğimiz kimyasal, biyolojik, radyo, radyo, radyoaktivite ve nükleer saldırılara karşı oluşturulan e, birim gibi pek çok silahlı kuvvetlerin özellikle e, lider olduğu, Gülhane'nin lider olduğu konular var. Bunları biz daha ileriye taşıyacağız inşallah.
Peki, çok teşekkürler efendim verdiğiniz bilgiler için, çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için gerçekten.
Çok teşekkürler, sağ olun efendim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör